Aile toplumun aynasıdır. Toplumdaki bireyler doğru veya yanlış öncelikle aile ortamlarında eğitilir. Kişiliklerini ve ahlaki özellikleri burada şekillenir. Bu nedenle iyi bir toplum oluşturabilmek isteniyorsa iyi bir aile ortamı oluşturulmalıdır. Bu metin İslam dininin korunmasına önem verdiği temel haklardan hangisiyle doğrudan ilgilidir? Evet arkadaşlar, dinimiz aileye önem vermiştir. Aileye önem vermesinin nedeni temiz nesiller, düzgün bir toplumun aileden yetişeceğini bildiği içindir. Yani neslin korunması için aileye önem verilmiştir. Cevabımız B seçeneği. Para, mal veya değerli bir eşya karşılığı oynanan oyunlara kumar denir. Kumarda amaç başkasının parasını malını alarak hiçbir emek harcamadan kazanç sağlamaktır. Bu durum aşağıdakilerden hangisine yol açmaz? Tabii ki kul hakkına yol açar arkadaşlar. Kumar oynayarak başkasının malını almak kul hakkına girer. Haksız kazanca sebeptir aynı zamanda. Tabii ki kazanılan mal haram maldır. Helalleşme, helalleşmeyle ilişki kuramayız. Cevabımız D seçeneği. Kim bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi olur. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi olur. Peygamberimiz onlara apaçık deliller getirdiler ama bundan sonra da onlardan çoğu yine yeryüzünde aşırı gitmektedir. Verilen ayet aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Dikkat ederseniz insan öldürme ile ilgilidir. Her kim bir canı kurtarırsa bütün insanları kurtarmış gibi oluyor. Kim de bir cana kıyarsa bütün insanları öldürmüş gibi oluyor. Bu da yaşama hakkı ile ilgilidir. Canın korunması ilkesiyle ilgilidir. Cevabımız A seçeneğidir. Şu üç kişiden dini sorumluluk kaldırıldı. Ergenlik çağına erişinceye kadar çocuktan, uyanıncaya kadar uyuyandan, akli dengesi yerinde olmayandan. Bu hadiste aşağıdakilerden hangisinin önemine vurgu yapılmıştır? Neden çocuktan arkadaşlar ergenlik çağına kadar sorumluluk kaldırılmış? Çünkü aklı tam oluşmamıştır. Uyanıncaya kadar uyanın aklı tam yerinde değildir. Akıllı düşünemez o sırada. Akli dengesi yerinde olmayanın da zaten aklı yoktur. Dolayısıyla bu hadiste aklın öneminden bahsedilmiş. Aklın korunması, cevabımız A seçeneği. İşçinin ücretini alın teri kurumadan ödeyiniz hadisi şerifi verilmiş. Verilen hadis ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Temel haklardan malın korunması ile ilgilidir. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar. İslam ekonomik hayatı düzenler. Evet, verdiği hadisle ekonomik hayata müdahale ettiğini görüyoruz. Ekonomik ilişkilerde ahlaklı davranılmalıdır. Buna da ulaşabiliriz. İnanç ve ibadet birbiriyle ilişkilidir. Elbette ilişkilidir. Fakat yukarıda bu durum anlatılmamış. Ne inançtan ne ibadetten bahsedilmiş. Cevabımız D seçeneğidir.
Verilen ayet aşağıdakilerden hangisi ile ilgilidir? Fakirlik korkusuyla çocuklarınızın canına kıymayın. Biz onların da sizin de rızkınızı veririz. Onları öldürmek gerçekten büyük bir günahtır. Yukarıdaki ayet arkadaşlar İsra suresinde neden bahsediyor? Cana kıymaktan. Dolayısıyla yaşama hakkından bahsediyor. Tabii ki ilkemiz canın korunması ilkesidir. Sizden hiç kimse başına gelen sıkıntı veya bir zarar nedeniyle ölmeyi dilemesin. Mutlaka böyle bir istekte bulunmayı dilerse Allah'ım hakkımda hayırlısını ver desin. Verilen hadis aşağıdakilerden hangisinin korunması ile ilgilidir? Tabii ki arkadaşlar ölmeyi istememek, intihar etmemek canın korunması içindir. Dolayısıyla canla ilgili olduğu için de cevabımız. Uyuşturucu maddeler bağımlılık meydana getirir. Hem ekonomik hem de fizyolojik hem de psikolojik birçok olumsuzluğa sebebiyet verir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi uyuşturucu madde kullanımının sonuçları arasında gösterilemez? Evet, uyuşturucu kullanan kişilerde irade zayıflar. Bunu söyleyebiliriz. Suç işleme eğilimi oluşturur. Evet arkadaşlar, sağlıklı düşünmeye engel olması tabii ki uyuşturucu kullanan kişiler sağlıklı düşünemezler. Gelelim B seçeneğine, kişisel gelişimi desteklemesi. Hayır arkadaşlar, uyuşturucu kişilik gelişimini, kişisel gelişimi desteklemez. Cevabımız B. Ey iman edenler! Mallarınızı aranızda haksızlıkla yemeyin. Karşılıklı rıza ile yapılan ticaretle yiyin. Birbirinizin canına kıymayın. Şüphesiz Allah size karşı çok merhametlidir. Bu ayetten aşağıdakilerden hangisi çıkartılamaz? Haksız kazanç elde etmek yasaklanmıştır. Bunu çıkartabiliriz arkadaşlar. Haksızlıkla mallarınızı yemeyin diyor. İnsanların birbirini öldürmesi yasaklanmıştır. Evet, birbirinizin canına kıymayın diyor. Rızık kazanmak için helal bir yol seçilmelidir. Evet, haksızlıkla yemeyin demek helal yol seçmek demektir. Kumar ailelerin parçalanmasına neden olur. Elbette kumar ailelerin parçalanmasına neden olur fakat yukarıdan çıkartılamaz. Cevabımız D seçeneğidir.